Hepinize arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bundan sıkacağım kafama. Çok güzel olacak. Şimdi azıcık sıkacağım ama çok yok. Saçları tökebiliyor. Sıkacağım. Bakın gözünüzün kabağında sıkıyorum. Sesi de gelecek zaten. Şimdi gözleyeyim. Sıkılmıyor. Arkadaşlar bu sıkılmıyor. Sıkacağız. Bir şekilde gördüğünüz gibi ses geliyor. Ama sıkılmıyor. Oh, sıkıldı. Oh. Bak. Yalancı çıkmak istemem böyle. Şimdi saçma vuruyoruz. Ay, çok fena olduk ha. Şimdi yarım saat sonra bekletiyoruz. Sonra taşa dönüyor. Arkadaşlar kul oldu saçım ya. Kul. Sesi diyorsunuz. Marçanın sesini çıxartır. Psst. Marçanın yukarı tutun. Bakın. Vurduk, vurduk, vurduk. Çok kötü. Lan kuruymuş lan bu. Bak. Sonra demir gibi saçım kalacak. Vurduk. Duydum ki bensiz yaralı gibisin ya. Ne kolaysın. Evet, koyuyoruz. Biraz dezdira sıktık mı tamamdır. Dezdiratımız bakın burada. Çok güzel pıst olacak şimdi. Bakın çok ses var. Kolumun altı yapıyor. Buraya biraz vuralım. Evet, çok kötü. Güzelmiş ha. Vallahi hiç rahat dedi. Oh, ne güzel. Tuku da vuralım. Tukumuz. Ve açıyoruz. Ama gör neçə il düşdürmüşəm, hələ də qurtarmır. Hı hı. Makamayu.
Şimdi gir içeri bakayım. Kapatacağım bunu.
Dolayı güzel
Dolunay dolunay kafaya dolunay. Cemre. Girdi şükür. Aa, kafa tezden açıldı. Ne fark oldu? Bağladık. Şimdi bakın. Şimdi bezenip düzenleyeyim bakın. Bir saç sprey, bir toku, bir dal dezdrant. Bay bay. Bugünkü bezenmemiz bu kadardır.